Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim. Bugün benim için gerçekten çok heyecanlı bir gün. Çünkü saçlarımı uzun zamandır yani e, boyatmıyordum. Bugün boyatacağım. Yani ışıltı attıracağım. Yani tam olarak ben de bilmiyorum ne yapacağım. Dün ön görüşmeye gittim. Görüştük. Dedim ki benim ten rengime yakışan, saçlarıma birazcık hareketlilik katan bir renk istiyorum. Anlaştık. Bugün saat birde randevum var. Şu anda saat on ikiyi beş geçiyor. İşte bir yarım saat kırk dakika sonra çıkacağım evden. Dün de ipek kiprik yaptırdım. Hatta bir önceki vlogumun da sonuna eklemiştim zaten. Ee, böyle yani birazcık değişiklik olsun istedim ama saçlarım konusunda gerçekten çok heyecanlıyım. Dedim ki bunu da vloglayayım, vloguma ekleyeyim. Kuaförde bilmiyorum ne kadar çekerim ama dediğim gibi saçım şu anda rengi kendi rengi. Ee, iki üç yıl önce ben ışıltı yaptırmıştım. Çok severek de kullanmıştım. Böyle küllü sarımsı, grimsi, hani tam oturmayan bir renk olmuştu ama çok beğenmiştim. Oturmamasının sebebi de benim saçlarım siyahtı. Hani kuaför onu akıttı, bir şeyler yaptı. Yani en fazla o kadar olabilirdi. Ve e, elinden geleni yaptı. Çok güzel olmuştu. Çok beğenerek kullanmıştım. Ama düğün vesaire olunca dedim ki kendi rengimi kullanayım. Hiç boyatmadan. E, bir sene işte bu şekilde kullandım. Şimdi de e, dediğim gibi bugün boyatacağız. E, umarım güzel olur. E, şimdi ben misafirlerimiz geldi. Onlarla biraz oturup daha sonra gideceğim. Orada görüşürüz. Misafirlerimiz geldi. Randevuya muhtemelen böyle yarım saat falan geç gideceğim. Çünkü misafirler gittikten sonra gideceğim. Halamgil, ortanca halamgil geldi. Benim üç tane halam var. Ee, en küçüğüyle çok yakın oturuyoruz. En büyük ve ortanca halam da köyde oturuyorlar. Yani babamgilin köyünde oturuyorlar. İşte e, ortanca halamla görüşememiştik. Onlar geldiler. Bir kahve yapacağım şimdi. Biraz onlarla oturacağım. Daha sonra gideceğim. Dediğim gibi ya heyecanlıyım ya böyle. Umarım pişman olmam diyorum sürekli. Hem de bir güncelleme yapayım dedim. Yani kuaföre gitmeden Türk kahvemi içeceğim. Sonra hızlıca hazırlanacağım. Çok da fazla hazırlanmayacağım zaten. Bir de bu ipek kipriğin şey oluyormuş. Yani bir gününe su değdirmemek gerekiyormuş. O yüzden makyaj falan çok az, belki göz altlarımı kapatırım ama zaten sıcakta da hiçbir şey yapılmıyor. Ee, belki hiçbir şey yapmam yani direkt giderim ki e, çıkmasın ya da işte yumuşamasın. Ya kızın dediklerini uyguluyorum. Taradım sabah işte e, o verdikleri tarakla. Ee, dediğim gibi dibine su değdirmedim ve böyle çift bazlı temizleyici yağıyla falan da temizleme dedi. Zaten ipek kipriği neden yaptırdım? Rimel falan sürmemek için. Sadece işte yaparsam dediğim gibi göz altına Bir şeyler geçerim. Bu arada bugün burada, e, burada değil, Uşaklıyız ya biz. Ulubey Kanyonu Festivali varmış. Akşam da oraya gideceğiz. Abim aradı şimdi. Abimin nişanlısı biz. E, birlikte gezmeye gideceğiz. Konser varmış. Bilmiyorum Eşme'ninkinden farklı mı? Biz Eşme'de kalıyoruz. Uşak Eşme'de. Eşme'nin festivali de oluyor. E, yani Eşme'nin festivalini biliyorum yani <laughs> buralı olduğum için. Ama hiç Kanyon'unkine gitmemiştim. Merak da ediyordum. Hem de vlogda e, orayı da gösteririm. Abim şimdi dedi. Öyle yani dolu dolu bir vlog olacak. Şimdi kahvemizi içelim. Daha sonra muhtemelen artık kuaförde açabilirsem açarım. Evden çıktım. Misafirler daha kalkmamışlardı ama anlattım durumu. İşte randevum var önceden dedim. O yüzden şimdi gidiyorum. Hazırlandım hızlıca. Dediğim gibi makyaj falan yapmadım. Ama bu kirpikler çok hoşuma gitti ya. Sürekli acaba evde kendim yapabilir miyim diye düşünüyorum. Aslında alacaktım malzemelerini de. İşte dedim yapamam yapamam, bir yapılışını göreyim dedim. Belki eğitimini alabilirim. Ama çok güzel duruyor bence. Ben şimdi kuaföre doğru gidiyorum. Beklemece.
Nasıl hissediyorsun?
Bir kilo var kafamda neredeyse. on kilo var neredeyse. Güzel oldu. Ay saat bir buçukta geldim ve saat şu anda sekiz. Kaç saattir kuafördeyim. Daha bitmedi ama bir saat sonra bitecek dediler. Bakalım inşallah biter. Tipim de çok kötü duruyor ama çok merak ediyorum sonucu. Bayağı yoruldum. İnsan oturmaktan yorulur mu? Çok yoruldum. Kaç kere Serdar <laughs> geldi? Üç kere geldi. Şimdi o yemek yemeye gitti. Yine yanıma uğrayacakmış yemekten sonra. O zamana kadar biteceğini düşünüyorum. Bakalım. Kuaförden çıktım ama şu an saçımın net rengini e, anlayamıyoruz. Yani ben biliyorum, biz biliyoruz ama siz anlayamayabilirsiniz.
Evet, harika oldu gerçekten.
Ben de çok beğendim. Biraz geç çıktım ama dokuz buçukta çıktım. Abim, Gül, Serdar beni beklediler. Şimdi kanyona doğru gidiyoruz. Eve gidince size e, net rengini göstereceğim. Kanyonda festival varmış. Bayağı bir e, araba var bu arada. Bizim oradaki festivalin iki üç katı büyüklüğünde olduğunu düşünüyoruz, değil mi Gülcüm?
Evet, çok fazla ya, inanılmaz araba var.
Öyle yani.
Ve çok büyük bir yer.
Aynen, çok büyük bir yer. Bayağı uzağa park ettik o yüzden arabayı. Yani bilmiyorum, saç rengim hoşuma gitti ama gözümün alışması lazım tabii ki de.
Kokoreç yemeye geldik. Eşmi'ye tekrardan şöyle ayranla birlikte. Bayağı masamız kalabalık. Evet, eve geldik. Saç rengimi göstereyim dedim. Saçlarımı ilk kez bu şekilde kullanıyorum. Daha önce ışıltılı vesaire kullandım ama hiç bu kadar yoğun e, ve bu renk kullanmamıştım. Benim hoşuma gitti. Tabii ki de gözümün alışması gerekiyor. Şu an herkesin gözünün alışması gerekiyor. E, Serdar çok beğendi. Yani gören herkes çok beğeniyor. Ama e, dediğim gibi daha biraz gözümün baya baya alışması gerekiyor. Anneme biraz tuhaf geliyorum şu anda. Biraz kesimine de oynattım. Bilmiyorum, bu şekilde oldu. Ama biz festivale falan gittik. O yüzden saçım dağıldı. Saat şu anda on iki buçuk. O şekilde değerlendirin. Hani bayağı e, rüzgara falan kaldık. Yani böyle bir renk oldu. Bilmiyorum, ben bayağı beğendim. Bir değişiklik oldu. Farklı bir tarz kattı. Dediğim gibi kesimiyle de birazcık oynadık. Bu şekilde oldu. Birazcık kısa bir vlog. Farkındayım. Ama hani bu vlogumu e, direkt saçımı yaptırdım tarzında, işte festivali gezdik tarzında atarım diye düşünüyorum. Festival kısmından zaten çok fazla bir yer koymadım. Çünkü festival e, bayağı kalabalıktı. Sadece konser alanına gittik. Zaten geç gittik. Benim ku-, e, kuaförde işim dokuzda mı, dok-, dokuz buçukta mı ne bitti. Oradan abim bizi aldı. E, gelinimiz vardı. Yani abim nişanlısı vardı. Ben, Serdar. Gittik, birazcık konsere baktık. Dedik ki alana girmeye çalışalım. O kadar çok kalabalıktı ki girmeden geri çıktık. Ee, geldik. Daha sonra e, abim nişanlısının ablası ve onun nişanlısıyla birlikte kokoreç yemeye gittik. Zaten çektim. Ne kadar çektim bilmiyorum ama sonra da eve geldik. Şimdi kahve içeceğiz. Ama öncesinde size saçlarımı göstereyim dedim. Yani ben rengini beğendim ya. Ama dediğim gibi gözümün çok çok alışması gerekiyor. Bu şekilde duruyor. Yani yaşımı büyüttü mü? Bence büyütmedi. Kuafördeki de herkes çok beğendi. Bakalım yıkayınca hani kendi böyle düzleştirmeden kendi saçımda nasıl duracak? Ben bu arada biliyorsunuz çok fazla saçımı düzleştiriyordum. E, kuaför dedi ki bence düzleştirme. Çünkü düzleştirici çok e, zarar veriyor. Bir de saçını böyle açtık falan. Bu arada zarar görmedi saçlarım. Çünkü kendi saç rengimde. O yüzden de e, çok zarar görmedi. Bir de böyle aşamalı aşamalı açtılar. Bilmiyorum yani şu an için tabii ki de kuaförden çıktığım için zarar görmemiş gibi duruyor olabilir. Ama bakım yapacağım ve düzleştirici kullanmamaya çalışacağım. Fön Ne? Yani kurutma makinesiyle şekil vermeye çalışacağım ki zaten saçım hemen şekil alan bir saç. Bilmiyorum yani. Umarım e, siz de beğenirsiniz. Yorumlara yazın yeni tarzımı nasıl buldunuz? Yeni saç rengimi nasıl buldunuz? Bu arada dediğim gibi şey de yaptırmıştım. Zaten ipek iplik de yaptırmıştım. Bu arada yüzümde hiçbir şekilde makyaj yok. Yapmadan gitmiştim. Oradan direkt abim beni alınca Serdar'la birlikte festivale de bu şekilde gittim. Ee, hani normalde birazdan makyaj belki olabilirdi. Öyle yani. Bu arada ben hiçbir şekilde fotoğraf falan göstermedim. Hani ben şunu istiyorum, bunu istiyorum demedim. Dedim ki kuaföre benim ten rengime uyabilecek e, bir ombre, işte ne oluyorsa balyaj artık ne oluyorsa bu şekilde bir saç modeli istiyorum dedim. O dedi ki tamam, hiç ben şu renk istiyorum, bu renk istiyorum demedim. Daha sonrasında orada benim önümde bir kız vardı. O da esmerdi. E, bu saç renginden daha yoğun bir şekilde attırdı. Ama onun saçı e, sarı gelmiş kuaföre. E, sarı geldiği için de onun üzerinden bir işlem yapıldı. Daha yoğun oldu yani. E, dedi ki senin saçında o kadar yoğun durmasını istiyor musun? Ben dedim ki hani fark etmez. Ben çerçevesi yoğun olsun istiyordum. Hani mesela bu şekilde buraları yoğun olsun. Ve topladığımda şöyle hani gözüksün. Ama baya baya <laughs> yoğun oldu yani, bilmiyorum işte. Yani şöyle kamerada bakınca bile gözlerim alıştı gibi. Ama sizin yorumlarınızı da merak ediyorum. Umarım beğenmişsinizdir. E, vlogu da burada kapatayım. Kısa bir vlog olsun. Ama işte tarzımı görün diye bir e, vloglayayım dedim. Umarım severek izlediğiniz bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Özellikle bu videoya yorum yapın bence, nasıl olmuş, yakışmış mı diye. Başka bir vlogda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.